Hanım Eli Dokunuşlar'dan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolma içi hazırlayacağız. Biber dolması yapıyorum. Tüm malzemelerimi hazırladım. Birazdan sırayla saracağız ve karıştıracağız. Hep beraber dolduracağız. Bu arada böyle detaylı bir şekilde ilk çekimim olacak. Çok heyecanlıyım. Heyecanımı maruz görün. Bu arada kanalıma abone olup beni takip ederseniz ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet, öncelikli olarak işe eldivenlerimizi takarak başlıyoruz. Şöyle iki adet siyah eldivenim var. Bu arada ben malzemeleri saymaya başlayayım arkadaşlar. 1,5 su bardağı pirincim, Yasemin pirinci kullanıyorum ben. 3 adet domatesim var. Dilerseniz konserve de kullanabilirsiniz, doğranmış. Bir tutam maydanoz ve bir tutam nanem var. Dileyenler dereotu da koyabilir. Biz pek alışık değiliz. Çok fazla kullanmıyoruz. Bir limon suyu, 2 adet kuru soğanım var doğranmış. 1 tatlı kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı da biber salçam var. Baharat olarak arkadaşlar tuz, karabiber, pul biber, kimyon kullandım ben. Yarım çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı ve yarım çay bardağı zeytinyağım var. Ben karıştırdım bu şekilde kolaylık olsun diye. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Pardon, bu arada kıymam vardı. Hemen kıymamı alıp geliyorum. Yaklaşık 200 gram kadar da kıymam var arkadaşlar. Ben dana kıyma kullanıyorum. Şöyle kıymamı ekliyorum. Pirincimizi ekliyoruz. Pirincimizi bu arada mutlaka yıkıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi ekleyeceğiz bu şekilde. Domatesimiz, yeşilliklerimiz, baharatlarımız, biber ve domates salçamız, limonumuz. Dilerseniz nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. Ev yapımı organik nar ekşisiniz varsa kullanabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Yağımızı ekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tüm malzemelerimizi karıştırdık. Bir güzel harmanlıyoruz. Sadece ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben karıştırıyorum. Kokusu bile muhteşem şu anda. Evet. Biraz bu şekilde ezerek yoğurun arkadaşlar. Domates içinde ezilsin. Diri kalmamasını istiyoruz. Hem de daha güzel gözüküyor bu şekilde. Evet, iç harcımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Birazdan dolmalarımızı doldurmaya başlayacağız. Evet, her şeyimi hazırladım. Şimdi dolmalarımı doldurmaya başlıyorum.
Kapak olarak domates koyacağım dolmalarıma. Bu arada buraları birazcık hızlandıracağım. Sizi çok meşgul etmemek için. Dolmalarımı doldurdum. Kapaklarını hazırladım. Şimdi kapaklarını kapatacağım. Bu arada malzemeleri eklerken <laughs> pardon, sarımsağı söylemeyi unutmuşum. Soğanımın içerisinde de 3 adet sarımsağım vardı arkadaşlar. Sarımsak sosuna da ekleyebilirsiniz dilerseniz ama ben içerisine de ekliyorum. Yani ne kadar <laughs> sarımsak o kadar lezzet demektir. O yüzden sarımsağı eklemekten korkmayın, çekinmeyin. Daha fazla da ekleyebilirsiniz bu şekilde. Şöyle hemen kapaklarını ekleyip kapatalım. Sanırım kalmadı diyecektim. Çok merak ettim. Şöyle tamamen hepsini. Bu şekilde dolmalarımız hazır. Tencereye dizeceğim. Evet, dolmalarımızı bu şekilde ben geniş bir tencere, büyük bir tencere kullandım. Üst üste gelmesini istemediğim için. Genelde üst üste gelince dolmalar dağılıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, dolmalarımızı tenceremize yerleştirdik. Üzerine limon dilimleri ekledik. Şöyle bir sos hazırladım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı kadar ben biber salçası kullandım ama dilerseniz domates de kullanabilirsiniz ve sıcak su ekledim. Üzerine ekliyoruz. Şöyle hafif alttan suyumuz gözükecek. Biraz eksik geldi. Şöyle şunu da aktarırsak. Evet, bu kadar su yeterli. 1 saat kısık ateşte pişecek. Evet arkadaşlar, dolmalarım hazır. Ocağa alacağım şimdi. İlk fokurdamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Kısık ateşte ben tam 1 saat pişiriyorum. Daha sonra kapatıyorum. Demlenmesi için bekletiyorum. Bir yarım saat, bir saatte demlemesi için bekliyoruz. Daha sonra kızartmak için fırınlıyorum. Dilerseniz kızartmadan da direkt servis edebilirsiniz. Bir de yanına bir cacık yaptık mı tamamdır. Dolmalarımızı fırında bir güzel kızartacağız. Üzerine hafif zeytinyağı gezdireceğim. Sadece kızarması yeterli üstlerine. Şöyle hepsini buraya aktaracağım. Çok da güzel piştiler. Evet, dolmalarımız pişti.
İçi harika pişti. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, dolmalarımız pişti, demlendi. Şimdi tadım zamanı. Bu arada kanalıma abone olup bana destek olsanız çok sevinirim. Şöyle hemen tadına bakıyoruz. Şöyle küçük bir parça almak istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.